Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz Yazel'cim?
yirmi dört saat kutuda kalacağız. Karton kutuda.
Arkadaşlar böyle bir karton kutudan ev yaptık. Delme çatmamız oldu ama bence güzel oldu. Değil mi Yazel'cim, güzel mi?
Bence de. Bence de.
Ne aldınız bakalım yanınıza?
İşte azıcık bir şeyler aldım.
Hmm, çikolatalı süt. Bak göstereyim. Kıskan.
Benim de o. Hayır.
Ya Yazel çok şey yapmayın birbirinize, durun. Yıkılabilir bak ev, o zaman hiç videomuz olmaz, tamam mı?
Hayır.
Sonra ee, ben yedim bunu. Annem sonra şey yaptı.
Evet, yenmiş birazcık. Yazel ne dedim ben? Ama anneciğim durun bir sakin.
Bir adet telefon.
Memo telefon var öyle mi? Yazel de alır o zaman telefon.
Canım sıkılırsa oynarım. Canım bir daha sıkılırsa Yazel oynarım.
Oh yeah.
Bak bak.
Bir tane daha bundan.
Gözlüklü Ruffles'ım var.
Evet Yazel. İçecek aldınız mı Yazel?
Sonra mandalina var.
Yazel'in bir de içeceği var yanında. Meyve suyu ve suyu.
Ve eti puf.
Arkadaşlar videodan önce yediğim Ruffles'ım var.
Puf.
Var.
Ana ona la. Ana yumurta almış.
Durun durun çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Allah. Sonra böyle meyve suyumuz var.
Ama değil mi?
Elma aldım.
Yumurtanı göster Yazel.
Elma aldım. Yumurta aldım.
Oo, Memo başladı bile video. Hemen girdim.
Çikolatalarımı aldım. Hayır ya.
Arkadaşlar arkadaki tablolar neydi Memo? Resimler neydi arkadaki?
Bir saniye söyleyeceğim sana. Bu benim birinci olduğum resimlerin arasında. Benim resimlerim.
<laughs> Geçenlerde arkadaşlar oynamıştık.
En güzeli benim.
Videomuzda hatta var. Bunları, arkadaki tabloları Yazel'le Memo yapmıştı.
Sen benim çikolatamı sütümü istiyorsun.
Anne benim cipsimi niye alıyor bu kızın, hayırdır?
Benim çikolatamı sütümü istiyor.
Güzel durun bakalım. Şimdi sakince durun bakalım. Tamam mı? Birbirinize bulaşmayın.
Bana ne, cipsimi versin.
Farz et ki Memo o orada
Cipsimi
Sen benim
yok.
versin.
Memo farz et ki orada yok.
çikolatamı süt ver.
Yazel sen de farz et ki abin orada yok.
Hı.
Kendi kendinizi yaşayın.
Ya yoksam da benim cipsim orada, bak beni bir şey almak için engelliyor bak.
Bakın o kutu yıkılırsa videomuz bitecek. Ona göre. O zaman taş, kağıt, makas oynayın. Tamam mı? Kim ne istiyorsa oradan bir tane ürün alsın birbirinden.
Bunu vermem. Bunu vermem.
Tamam. Hadi oynayın bakalım. Taş, kağıt, makas deyin. Kazanan birbirinden bir tane ürün alsın. <gasps> Yazel'cim yıkılacak anneciğim.
Hadi.
Delme çatma bir evimiz var zaten. Hadi bakalım oynayalım.
iki, üç. Bir, iki, üç. Bitirdim.
Kim kazandı?
Ben de bitirdim.
Dur Yazel'cim, sen istediğini söyle, abin sana versin bence.
Hayır. Bakayım şu çipsi çip.
Telefonu istiyorum.
Telefonu mu? Memo ver.
Kişisel eşya.
Bir el oynasın ama. Bir el oynasın.
Hayır o zaman tamam, hayır olsun.
Evet dur telefonu vereyim. Ama var ya bak.
Hayır ya, şifresini biliyorum.
Eğer bak P U B G'de
Aa, Badem de geldi arkadaşlar. Videomuza dahil oldu.
Tamam badem de benim. Gülüş gülüş gül.
Ama anne dört yüz vermiyor, ben dört yüz istiyorum.
Bana ne, ben bademimi istiyorum telefonu. P U B G.
Yazel ne istiyorsan alacaktı.
P U B G'de bir maç tabi oynayabilirsin.
Evet verdim.
İstemiyorum, ben dört yüz istiyorum.
Doritos mu istiyorsun Yazel? Hadi Memo. Doritos'u da saklamış tabii ki Memo. Ne yapacak?
Badem bir şey diyeceğim, biz bademle birlikte
Anne bak çıkarım oraya getiririm alırım her şeyi.
Yani oraya çıkmak geçmek yok.
Vallahi badem.
Zaten anca yaptık, zor yaptım.
Oradan ya Doritos'u verir misin ya?
Memo onun istediği, sen de kazanırsan başka bir şey
İstiyorum.
Ya anne ama yani telefon aldım.
iste. Memo bak sen de kazanırsan ama başka bir şey isteyeceksin.
Tamam mandalina ver.
Mesela Yazel'in sakladıklarından.
Mandalina ver.
Şurada olan var ya, bakın bakın arkadaşlar.
Mandalina mı bu mu?
O.
Ondan olabilir yani.
O.
Bu mu mandalina mı? <laughs>
Ya ama anne ya.
Elmasını kazanmış. Ya Yazel almadı mı sen istediğini?
Tamam.
Sen istediğini aldın.
O kafam.
Ama anne o kazanmamıştı ki.
Memo evet sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Gene muzurluk yapıyorsun. Ya siz var ya bir günü bile oynayamıyorsunuz hiç. Kavga dövüş ediyorlar arkadaşlar.
Ay ya.
Hadi bakalım birazcık sessiz olun, sakinlik olsun. Yazel şu ürünler ne anneciğim? Yastık mı aldın yanına? Yatacak mıydın sen yoksa?
Evet.
Nasıl yatacaksın orada? Abin seni rahat bırakmaz ki. Ya Memo onu da sen alıyorsun.
Tamam.
Arkadaşlar bunlar kartonevde bile bir gün geçiremiyorlar.
Bak elleme.
Size şöyle göstereyim.
Allah'ım yarabbim ya. Bak elle. Evet ben bir şeyler yiyeceğim. Ve abim.
Memo, Memo kutun yıkılmış. Memo kutun yıkılmış. Neyse o kadarla idare edelim. Daha beteri olmadan vahim durumlar. Aa, bana geldi.
Ana badem ne yapıyorsun lan?
Badem kuzum.
Kedi köpeği yiyor.
Gel kuzum yeme. Hayır sakın yenmez.
Evet arkadaşlar ben çikolatalarımı yiyeceğim.
Ne oldu Memo? Üzüldün mü?
Kedi bakıyor.
Çoraplarını niye çıkardın Memo? Ne oldu? Yandın mı? Sıcakladın mı evde?
He doğru. Ne bakıyor? Ne bakıyor? Eee ne bakıyor? Bir baksana bak.
Sen şimdi ayvayı yemedin mi? Desene Memo.
Bak bak.
Memo desene.
Eee şimdi sen naneyi yemedin mi?
<laughs>
He?
Hayır sakın öyle kötü şeyler yok Memo sakın. Ne yapacaktın?
Bir şey alma yok. Olursa oyundan çıkıyorsun.
Bak benim.
Bak bak. Mandalina kabul eyle.
Gerçekten yedi. Memo. Memo. Yok artık. Yazel şok. Aa!
Benim mandalina.
Evet, <laughs> Yazel'in mandalinası gitti bu arada yine. Ya Memo dökeceksin, damlatacaksın ya halların beyaz. Nasıl Memo?
Yavaş ya lan.
Tadı nasıl söyle bakalım.
Arkamdan kaçıran mı var ya sen?
Arkadaşlar ben bunu, bunu yemeyeceğim.
Tadı eh işte.
Saklayacağım Yazel. Okulda mı yiyeceksin?
Bakma.
Ya çorap atılır mı ya? İğrençsin Memo. Öyle şeyler yapılır mı?
Bak.
Arkadaşlar bunlar evi yıkacak başımıza. Memo dur, sakın ev yıkılmasın. Memo ev yıkılırsa seni bitiririm. Bitiririm. <laughs> Memo sakın.
Allah hadi çikolatamız.
Ya düzgün durun abi. Bunlar hepini arkadaş edin.
Ay, ay.
Ya al hadi al ya. Al lan al. Ana ne yapıyorsun lan?
Şşt. Memo ne yapıyorsunuz?
Anne bir daha alırsa oyundan çıkacak.
Ama dur bir ya anne. Hani taş kağıt makas?
Tamam mı söyle?
Hadi taş kağıt makas. Hadi oynayın taş kağıt makas.
Söyle, söyle anne bir daha bir şey alırsa oyundan çıkarız.
Ver lan onları.
Tamam.
Bu da bitti ya.
Ee, bunu al.
Arkadaşlar bunlar kalamıyorlar. Bir yani beş on dakikaya anca yapacağız gibi.
Iy. Iy.
Bak bak kafasına çöp atıyor çocuğun ya. Memo sen erzaklarınla ilgilensene.
Ne pufum ne? Oh, oh. <laughs> Bak mandalina çekirdeği.
Bak.
Vitamin.
Ama komşu rahatsız edilir mi hiç? İnsan komşusunu rahatsız eder mi?
Anne pufum versin o da.
Onu bilemem.
Verdim.
Nerede lan pufum hani?
<laughs> Yazel'in.
Beni mi kandırıyorsun sen?
Şş, üstü batacak Memo. Hayır. Memo hayır. Onu, onu koyar mısın köşeye anneciğim? Bak çatıyı çöp ettiler arkadaşlar. Ç- çöp ev oldu.
Yarın telefonu olursun.
Ya. Ağzıma.
<laughs> Memo acı. Memo acından öldün mü? Memo açlıktan zafiyet geçirmiş durumda sanki arkadaşlar.
Ne bakıyorsun?
Memo bir kere de herhalde yedi onu, yuttu. Yazel de kibar kibar yiyor şu anda. Yazel. Melodikanı çalsana anneciğim. Kısa bir parça yap Yazel. Yazel bize kısa bir müzik şeyi yap anneciğim, olur mu?
Ne çalayım?
Ne istiyorsan onu çal.
Kurbağa çalayım mı?
Evet aşkım, çalabilirsin.
Memo da o arada hırsızlıkla uğraşsın. Hadi Yazel'cim sen çal anneciğim, biz onları geri alırız ondan. Minik kurbağa, minik kurbağa kuyruğun nerede? Memo kuyruğun nerede?
Ya da yılbaşında çalabilirim.
Tamam anneciğim sen ne istiyorsun? Hadi bakalım.
İkisini de çalayım.
Hı hı. Şimdi Yazel enstrümanı çıkardı ve Badem ona doğru gelmekte.
Dur.
Badem. Badem kuzu. Badem şaşırır şu anda şok Memo'ya. Memo'nun hareketlere bak. Ya Memo rahatsız etme Yazel'i, bak çalsın.
Çıktı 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 çıktı.
Çıkan kaybeder.
Çıkmadım, ayağım burada, ayağım burada.
Memo çıkan kaybeder.
<laughs> Aa. <laughs>
Ya çıkan kaybeder. Ben söyleyeyim. Hayır bir gün geçirmek ama geçirebilmek için de azim lazım.
Dinliyor musunuz?
Dinliyorum.
Bak ya.
Ya Memo güzel çalıyordu ya.
Devam ediyorum.
Devam et, ben, ben güzel çalıyorum. <laughs>
Ya Memo anneciğim bak rahat bırak hadi oğlum.
Tamam tamam hadi yapsın hadi.
Ha, öyle dur anne. Çok güzel oldu vallahi bak.
Yılbaşı.
Ha.
Şimdi yılbaşı.
Yastıkla hiç uğraşma. Evet şimdi daha güzel oldu. Evi yıkılıyor Memo'nun. Badem de onları izleyici olarak geliyor.
Ya yeter yeter ya. Rahatsız etme beni.
Bir daha çalsana oğlum.
M- Memo ne oğlu mu?
Hayırdır? Ee?
Kızım. Badem.
Adam hasta ediyorsunuz ya.
Badem. Sen görürsün şimdi ne yapıyorum ben sana. Aklı yerine gelecek arkadaş.
Kafasına vuracaksın melodikayla acaba. Memo aynı dolmuşçulara benzedin. <laughs> Sinirli agresif dolmuşçu. Memo.
Çok.
Ya bir şeyler diyeceğim ya bozma lütfen.
Evet var ya Yazel daha doğru düzgün hiçbir şey yemedi kızım. Badem de onları izliyor arkadaşlar. Bu çatlaklar ne yapıyor diye. Seyircimiz var. Memo hakikaten iyi yani.
Ay. Şey.
Bak denk durana ödülüm var. Söylemedim ödül ama.
Anam benim şeyim var burada.
Arkadaşlar şimdi ödülün biliyorlar ama ödülün ne olduğunu
Anne ya.
Tamam gel. Gel hadi gel.
bilmiyorlardı.
Bak sana ödül vereyim ha.
Ödül para.
Tamam.
Güzel durana para vardı.
Paramdan yüz lira vereceğim. Vallahi bak.
Şş, tamam oturun oturun güzel otur.
Anne ya. Tükürdü ya.
Aa çok ayıp Memo.
Özür dilerim. Tam paramdan beş yüz lira kes.
Tamam kestik.
Kesmedi, hayırdır?
Anne kulağına getir.
Şu ağzını sıkacağım.
Tamam, sana kolonya getireceğim Yazel. Yazel e, videodan sonra güzel bir dezenfektan yapsın yüzlerine.
Yüzümün derisini soyacağım.
Yok aşkım yok.
Olmadı kalırsa kezzap.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa arkadaşlar. Ne güzel çaldı Yazel değil mi? Aslında o arada onu kaçırdık biz. Çok güzel melodika çalıyor Yazel.
Ya benim çorabım nerede ya?
Hemen hemen bazı parçaları da biliyor.
Benim çorabım nerede ya?
Yazel kaç tane parça öğrendin melodikada? Sen buraya adapte ol anneciğim. Söyle annem.
Boğazımda kaldı. Bu kimin meyve suyu?
Haram etti Yazel.
Yani kar kardır. Bununla bu beleş.
Oo maşallah benim kızıma. İşte böyle. Ay Memo ne kadar tatlı oldun ya. Simitçi. Küçükken oynarlardı arkadaşlar. Simitçi.
Oh yeah.
Şimdi de genç ergen havalarındayız.
Çılgın genç.
Çıkmıyor musunuz da usanmadınız mı? Kim çıkacak oradan? Kalana ödül var. Sıkılan da yok. Sıkıldı da bence. Yazel iyi sıkıldı gibi geliyor bana. Abisi onu çok bunalttı çünkü.
Ben de onu bulacağım.
Yapma Memo, ne yapıyorsun? Arkadaşlar bakın üç yüz T L ödülüm var. Ve yeni gösteriyorum.
Anne bir şey söyleyeyim.
Memo, Memo'nun gözleri kocaman oldu. Bakın gözlere bak bak bebek oldu.
Ama anne çıkıyor ya.
Go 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 go.
Hayır yok.
Al tamam al.
Hayır bu Yazel'in.
Al ayaklarımı, ayaklarımı hala çekmedim.
Yazel niye çıktın? Ayakları orada. Ayakları orada, evet çıkmadı. Yazel henüz çıkmadı.
Hayır, hayır bir şey yaparsan onu sana idam ederim.
<laughs> Yazel'in çikolatası. Yazel o sana kimden geldi? Söyle bakalım. Göster kameraya.
Dayı.
Göster kameraya.
Al anne.
Sen göster aşkım.
Ben gösteremezdim uzaktan.
Kim aldı Yazel bunu sana?
Dayı.
Dayısı almış arkadaşlar.
Hangi dayı?
Bugün gelmişti dayısı. Dayısı getirmiş Yazel'cime. Hadi vereyim Yazel. Yuvarladım geldi Yazel. Yakaladın mı?
Çat.
Oh yeah, çılgın genç.
Anne abi diyor ya ayaklarını çekmeden şey yapabiliyor. Of.
Oh.
Ya hakikaten yumurta kırıyor Yazel kafasında çık.
Bak kafanı mandalina kırarım seni ha.
Arkadaşlar bence bunu Yazel hak etti.
Daha çekmedim ayaklarımı.
Sizce? Bunu Yazel hak etti mi etmedi mi arkadaşlar? Bence Yazel hak etti. Al Yazel bunu. Bu senin. Oyun da bitmiştir. Yazel çıktı. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bak Memo şu tarafa gidin annem ileriye.
Daha demin altına sak.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Buna çöplük.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.